Manavgat'a geldim Side'ye. Yol boyunca Isparta'dan işte sabah çıkışımı çıktığım zamanı ve yolu çekmiştim. Kaydetmiştim ama az önce aktarırken yani dünküleri aktardım. Ayrı ayrı klasörde aktarayım dedim. Aktardım. Güzel oldu ilk günü bu Bursa'dan Isparta'ya geldiğimi ama Isparta'dan Antalya'ya geldiğimi yanlışlıkla sildim. Aktardıktan sonra hepsini aktardım sandım. Formatladım kartı. Yani o yüzden Isparta'dan Antalya'ya gelişim yok. Şundan seviniyorum, Allah'tan şey oldu. Yani şimdi oldu bu. Nerede Antik Kent? Şöyle aşağı ineceğiz. Antik Kent'e gidiyorum şimdi de. Burada bir tane değil 4-5 tane var. Onun birine gideceğim şimdi. Neyse dönüş yolunu çekerim. Dönüş yolunu başa koyarım belki. Güzel olduydu aslında. Geliş yolu falan bayağı iyiydi de. Neyse dönerken de zaten aynı yoldan döneceğim için onu koyarım. Yapacak bir şey yok. Çok da dert etmeye gerek. Yani bu tamamını silmiş olsaydım bayağı üzülürdüm de. Mesela diyelim gezdim ettim. Dönüyorum. O dönüş esnasında ya da şeyi sildim. Ona bayağı üzülürdüm de. Geliş yani aradan zaten 3-5 dakikalık video çıkardı. Onlara çok üzülmedim açıkçası. Buralara da ilk kez geldim. Bir antik kent. Önce hangisine gideceğim bilmiyorum. Tabelaya göre gideceğim. Hepsi zaten birbirine bayağı yakın. 1 kilometre mesela şu an gideceğimiz yer. Ondan sonrası hepsi 1 kilometre gösterdiği için muhtemelen aralarında 300-400 metre falan anca vardır. Gidelim görelim hangi kent. Hangi kente gittiğimi de bilmiyorum. Ceketi giydim de eldiven giymedim. Hemen 1 kilometre gidiyorum diye. Şort giydim bir de. Ama şu an o kadar sıcak değil buralar ya. Antalya, Alanya ama Side Müzesi. Ha, aynen. Müze, Antik Side. Müzeye müze kartla giriliyor galiba. Diğerlerine normal şey diyebiliyorum ben. Hani açık alanda.
Müze kartım var benim. Süresi dolmamıştır diye tahmin ediyorum ya. Doldu mu ya da? Neyse dolduysa orada yeni alırım. Çünkü <laughs> müze geziyorum ben. Antalya'nın dokusu bir güzel, farklı böyle. Ağaçlar maaşlar. Şehir merkezi. Devam mı? Burası yazın nasıl oluyor ki? Aşırı kalabalık, yoğun oluyordur. Şu an biraz daha az gibi böyle şey insanlar. Şurası mı müze girişi? Galiba. Müze burası değil mi? Evet. Tamam. Geldim, gezdim böyle bayağı büyük bir acayip yer. Çok harabe olmuş ya. Bayağı yıkılmış, dökülmüş. Birkaç yeri restore etmeye çalışmışlar ama bence kötü etmişler. Daha güzel bakılabilirdi çünkü bayağı büyük bir yer. Şimdi bir tane amfi mi öyle bir şey var, oraya geçeceğim. İnşallah orası daha güzeldir. Burası da güzel de bence bakılmamış. Evet, gördüğünüz gibi Side Antik Kenti bu şekilde. Güzel ama değil. İyi bakılsaydı daha güzel olur muydu? Bence olurdu. Umarım iyi bakılır. Gezelim görelimin de bu bölümünden bu kadar. Burada neyin ne olduğu yazıyor. Benim internette aradığım şeylerin hepsi bu yolun sonundaymış. Değil diye ben geri çıktım. Haritaya baktım. Her bastığım aynı yolu gösterdi. Meğersem bu yolu böyle sahil şeridince böyle yürüyüp hepsine gidebiliyormuşsun. Burası da antik tiyatro. Şöyle bayağı iyi ya, bayağı güzelmiş. Bir yanından geçmiştim. Yani arkasından dolaşmışım, önünden geçmişim ama buranın olduğunu anlayamadım. Bu haritada baktım baktım. Göstermedi burayı. Yani hep aynı yerden gösteriyor. Ben dedim herhalde bir yanlışlık var. Değilmiş meğersem. Aynı yerden girip buralara kadar gelebiliyormuşsun. Hepsi bir bütün yani. Burası şehir gibi. Burası bayağı güzel mesela. O ilk girdiğimiz yeri çok beğenmedim ama burası bayağı iyi. Şöyle göstereyim hatta. Antik tiyatro burası. Şu arkamda görmüş olduğunuz yerde Athena Tapınağı. Çok güzel bir yere kurmuşlar. Kim kurduysa Athena kimse. Yani şurası deniz. Side'nin denizi, sahili. Burası da tam şurada tapınak. Şurada da bir şeyler var da muhtemelen bu işte kilisedir, şeydir. Aşırı güzel, harika bir şeyi var. Manzarası. Şöyle göstereyim.
Bu da Side'nin akşamları baya şey böyle turistik güzel. Bu da Side kedisi. Ben biraz şeye benzettim burayı, böyle Ayvalık'ın biraz daha lüks gelişmiş hali gibi böyle, ya da Akçay tarafının kıyı şeridi. Denize ayaklarımı soktum. Aşırı güzel be bu Akdeniz'in suyu. Şu an bakın. Böyle çok dingin geldi. Aşırı rahatlattı beni. Bu senenin de ilk deniz girmesini böyle yapmış olacağım. Yani denize girmiş gibi olmayacak ama ayaklarım girdi. Şimdi Side'den çıktım. Güzel bir iki gün geçirdim. Bu antik kent, antik tiyatro falan oraları gezdim. Deniz falan bayağı güzel. Denize girmedim de ayaklarımı soktum. Şimdi şeye dönüş yolu ama dönüş yolunda da bu Köprülü Kanyon, üstünde Tazı Kanyonu falan var. Bir de ilerisinde bir köy var. Olayı bulabilirsem oraya geçeceğim. Orada biraz gezeceğim. Bayağı beğendim burayı. Yani böyle küçük kendine has bir yer burası. Beğendim yani, böyle yemek falan yedim birkaç yerde. Gayet iyiydi. Fiyatlar öyle belki sezon olmadığı için pahalı değildi. Onun haricinde lezzetliydi. Yani memnun ayrılıyorum şu an buradan. Şimdi şey yoluna girince açarım. Kanyonun yoluna. Kanyonda da görüşürüz. Orada drone falan uçuracağım çünkü. Bayağı güzel yer. Evet, Köprülü Kanyon ayrımına geldik. Şuradan döneceğim. Ne diyor? Selge, Köprülü Kanyon 44 kilometre. Yani 44 kilometre eğer yol normalse yarım saat 40 dakika falan sürer tahminimce. Eğer böyle şey yoluysa biraz daha fazla sürebilir. Ama merak da etmiyor değilim yani. Şimdi orayı buraya kadar gelmişken görülmesi gereken yer. Buradan da Konya'ya gidiliyor. Konya'dan çok gelen oluyormuş. Bu benzinlikten çıkarken jandarma abilerle biraz sohbet ettik de onlarla konuştuk. Benim motor 250 falan sandılar. Dedim 125 abi. Şey çok garip ya. Orada mesela tabela var şuraya git diye. Buraya gelince yol ayrımında yok. Tahmin mi edeceğiz? Ben belki GPS'e bakmak istemiyorum. Yola girmek mesela ana yoldan döneceğini, nereden döneceğini anlatıyor. Anlatıyor derken şey var, tabela var. Girdikten kısa bir süre sonra hemen sol yola girmen lazım ama onu göstermiyor. Şeye sordum burada yaşayan insanlara. Bak şey bu yola girince var. Herhalde şey ana yoldan ben size gösteririm diyor. İşte bunu yapanlar gerisini sen kendin bulacaksın diyor demek ki.
Ama yollar aşırı güzel buralarda, böyle tam şey yolu, <laughs> kanyona çık. Kanyon çıkma yolu nasıl olur deseler böyle olur derim. Çok fazla el değmemiş yollar. Böylesi güzel. Zaten şu şeylerden belli nereye geldiğinizi şey yapıyor. Nasıl bir şeyle karşılaşacağınızı önceden söylüyor gibi. Dağlar, mağlar var. Şu karşıda yüksek yer var. Yüksek bir dağ. Bu kanyon da muhtemelen şu ikiz dağ var. Onun arka tarafında kalıyor. Bu tarafa doğru bakıyor. Yani şuralarda yaşamak bence çok güzeldir. Huzurun içinde, ormanın, doğanın içinde. Yaşadığın bölge coğrafya itibariyle zaten çok güzel buralar. Bir de buraların daha da güzel yerlerinde yaşamak yani. Hissedebiliyorum. Çok az kaldı kanyona. Yani kalsa kalsa 3 kilometre falan kalmıştır. Şu ileride gibi ya. Merak katsayım iyice arttı çünkü yaklaştıkça. Konyalı. Jandarmaların dediği doğruymuş. Ha, şurada da rafting yapıyorlar. Her yer raftingçi burada. Karadeniz sanki. Ay.
Evet, geldik. Hop. Vay, burası mıymış? Aşağıda rafting falan yapıyorlar. Oha. Köprülü Kanyon. Bakayım şuradan. Orada raftingçiler. Drone acaba aşağı <laughs> salsam yukarı çıkarabilir miyim? Vay, bayağı iyi burası. Köprülü Kanyon'a geldim. Şurada köprü. Gerçi drone'da da görürsünüz de siz. Bayağı güzel bir yer böyle. Bayağı da uğrak, motorcular falan geliyor. Buradan yukarı çıkıyorsun, bayağı bir Tazı Kanyonu var ama muhtemelen daha yüksekti o. Şimdi oraya gideceğim. Burada drone'la bir şeyler çektim. Bayağı da güzel oldu bence. Enteresan güzel bir yer. Şimdi Köprülü Kanyon'dan Tazı Kanyonu'na geçiyorum. Biraz durdum, baktım ettim. Drone'la bir şeyler çektim. Bayağı güzel bence burası. Şimdi şey var yukarıda. Tazı Kanyonu var. Orası da güzel. Oraya geçiyorum. Orası bayağı güzel hatta, yüksek böyle. Orada da bir şeyler çekerim diye tahmin ediyorum. Ondan sonra Selge diye köy var. Orada bir antik tiyatroyu görüp sonra geri dönüş yoluna. Buralar böyle. Oha, şuraya bak. Oo. Şuralar fena ya. Harika. Resmen dağa çıktık. Yani resmen bir dağ düşünün. Onun tepesine yerleşim yeri kurup şey yapmışlar. Resmen dağa çıktık ya. Şuraya bak. Dağ yani hani şehrin içindeyken uzakta gördüğümüz dağ burası. Tepesi. Bayağı bir çıktık. Burasının rakımı galiba 1800 civarı bir şey vardır. Buraya köy kurmuşlar. Hangi akla hizmet, kim niye burada yaşamak ister onu anlamadım. Ben burada yaşasam mesela 3 ay aşağı inmem ölüm kalım olmadığı sürece. Şuraya bak. Burada da bir antik antik kalıntılar bir şeyler var. İnternetten araştırmıştım ama unuttum şimdi.
Bir dokusu var yani, böyle bir antik bir şey. Normal bir köy olmadığını söylüyor girer girmez. Diyor ki ben normal bir köy değilim. Şu arkasındaydı sanırım bir tane böyle tiyatro gibi bir şey var buranın da.
Hocam biz bir
Geçelim. Sağ ol. Selam mı verdi o geçerken? <laughs> Aleykümselam. Antik zamanı düşünüyorum. O zamanki zamanları, yani hangi akla hizmet buraya gelip bu kadar yükseğe tiyatro yapmış bir de, hani her şeyi halletmiş, tiyatro yapmış eğlenmek için. Yani hocam <laughs> neden yani? İnsanlara da yazık. Bir de o zaman buraya çıkan inmiyordur bir daha. Burada doğup ölüyordur insanlar. Heh, mesela belki antik bir mezar da var burada. Ama yani çok güzel yer bence. Şuraya baksana burada yaşadığını.
Antik tiyatroda böyle. Burası çok yüksekte ve uzakta olduğu için çok fazla insan gelmiyor. Bakılmamıştı o yüzden. Bilinen bir yer bence ama millet üşendiği için gelmiyor. Ben de drone'la bir şeyler çektim. Son şuradan tekrar girecektim. Bir kere girdim. İkinci girişte yukarı çarptım. Ayarını yapamadım. Ama drone'a bir şey olmadı tabii. Bir çalıştıracağım birazdan. Bir şey yok yani görünen de. Görüntülere de baktım gitmemiş. Drone'a bir şey olmadı tabii. Çalıştırayım hatta. Aynen. Pervanelerini değiştirdim şimdi. Şurada da böyle bir antik bir şeyler var. Uf, yoruldum. Oradan geleceğim. Burayı çekeceğim. Güzel bir plan olacak. Bakalım. Şöyle koyayım size. Go.
Bir daha yapacağım. Planı kesmek zorunda kaldım. Bir sinyal gitti geldi çünkü. Bir de yeni kumanda aldım. Ben buna tam alışamadım ya. Aynı model ama yenisini. Şurada bir sinyal gidiyor, geliyor. Aynen geldi mi? Geldi. 4'e düştü. 6, 17. Ha şimdi iyi. Kanyonu da gördük. Şuradan dönsek. Bence olur. Aynen. Şöyle şeyi, tiyatroyu göre göre. Şurada da çünkü antik bir şeyler var. Burayı gördük.
Rüzgar esiyor. Rüzgar esiyor. Tutturamıyorum ineceğim yere.
Evet arkadaşlar. Geldim, gördüm, çektim, dönüyorum. Çok güzel bir yerde. Aşırı yüksekte, aşırı uzak, yani uzun sürüyor yol ama bence görmek gerek hayatta böyle şeylere, yerlere. Boncuk falan satan teyzeler var. El emeği, göz nuru bir şeyler. Çocuklar vardı. Kahve falan da satılıyor. Biraz pahalı kahve tabii. Onun haricinde her şey güzel. Buraya yani ulaşım çok zor olduğu için anladığım kadarıyla çok fazla insan gelip gidemiyor. Ondan yani bu çok insan yok. Bugün pazar olmasına rağmen kalabalık değil mesela burası. Çünkü biraz uzak, terste kalıyor ve çok şey yüksekte yol. Zor bir yol yani. Ondan dolayı şu kızlar da <laughs> bize şey satmaya çalışanlar. Boncuk satmaya çalışanlar. Bay bay. Ne tatlılar. <laughs> Ama köy çok güzel. Muhtemelen burada da antik yapılar falan vardı. İzler var çünkü burada. Çok garip ya. Çok etkileyici, enteresan. Böyle bir köyde yaşıyorsun bir de. <laughs> Gelişse gelişir mi buralar ama yine de sanmıyorum çok fazla insanın böyle gelebileceğini buralara ya. Yani o yollar çünkü çok dik, zor. Ben kafaya taktığım için <laughs> geldim gördüm. Hani bir daha zor gelirim herhalde bir daha gelmeye gelsem.
Öyle yani şimdi bir artık dönüş yoluna başladım. Isparta'ya geri döneceğim bu gece. Bir gece kalıp yarın artık Bursa'ya ya Denizli üzerinden Pamukkale'den ya da direkt geri döneceğim geldiğim yoldan. Çünkü salı günü çekim var. Bakacağım duruma göre, eğer yol ne kadar uzayacak ya da uzayacak mı uzamayacak mı ona göre. Ama bu gece Isparta'dayım yine. Bir yolda duracağım, yemek yiyeceğim, bir şeyler yapacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Şimdilik buralarda kapatayım. Görüşürüz. Ya da biraz böyle izleyin şeyi, yolu. Makinenin şarjı zaten %20. O bitene kadar kaydetsin. Bittikten sonra ben kaydı keserim. Çok sevecenler. Ben de sevecenim. Evet. Yol bitti. Köprüye geldik geri. Çıkmaktan daha kolaydı. Bu şey hep böyle oluyor ya. Bir yere giderken, bilmediğim bir yere giderken geri dönmesi daha kolay oluyor. Bildiğin için orayı daha kısa sürdü gibi. Şimdi bu yoldan. Burası çok güzel ya. Tat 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 tat. Motorcu abilerimiz şeyden, Bursa'dan.
Oh. Şurada çekmiştim. Biz geldiğimizde tabii şeydi, biraz daha güneşliydi. Şimdi gölge düşmüş de. Şimdi de güzel bence. Şimdi ışık daha homojen. <laughs> Vallahi o kadar keyif aldım ki ben buradan. O yüksekliğe çıkmak, orada gezmek, oralarda motor sürmek aşırı keyifliydi yani. Neyse, bu yol bildiğimiz yol. Yemek yerken açarım ya da Isparta'ya girişte falan. Yolda ekstra bir şey olmazsa.
Isparta'ya geldim. Şu an daha şu an indim. Yol biraz yordu ya. Bugün biraz yoruldum. Bayağı bir gittim. Motor sürdüm çünkü. Çok güzel yerleri gezdim. Yarın eğer uyarsa Denizli tarafına gideceğim. Pamukkale'den gideceğim, Eskişehir'den. Olursa onu da kayda alacağım. Olmazsa direkt tekrar Afyon üzerinden geri devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.